Evet arkadaşlar merhaba. En güzel günler sizlerin olsun. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimdir. Risk tamamen alıcı ile e, sorumludur. Biz hiçbir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. Sadece yirmi üç yıllık tecrübelerimizi sizlere aktarıyoruz. Evet arkadaşlar merhaba. En güzel günler, en güzel hafta sonları sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Öncelikle şunu unutmayın, köşede bir abone ol yazısı var. Ona abone olursanız artık para kazanmaya yine başlayacağız. Ne zaman borsadan çıkılacağını, kısa ve orta vadelerimizde ne zaman satıp nakite geçeceğini söyleyerek sizleri defalarca uyardık. Ve uzun vadeli hisselerde asla problem yok. Mutlaka paranızı üç parçaya bölün. Kısa, orta ve uzun vade. Uzun vadeleri alın, unutun. Orta ve kısa vadelerde kar gördükçe satıp cebimize koymak her zaman yararlı olacaktır. Ve ne zaman borsadan e, uzun vadeli hariç diğer hisselerimizi satacağımı, satıp nakite geçeceğimizde bu kardeşiniz sizlere defalarca uyar, uyardı ve söylediklerimiz Allah'ın izniyle yüzde doksan dokuz nokta dokuz tuttu. Ne zaman dedik? Biz arkadaşlar Ocak Şubat ayına yakın zamanlarda arkadaşlar ben endeksten çıkıyorum, satıyorum uzun vadeler hariç. Çünkü benim yüzde elli uzun, yüzde elli orta ve kısa. O şekilde dedim ve yüzde elli altmış nakide geçiyorum dedim. Endeks beş bin üç yüz yetmiş beş seviyelerinde iken. Şu anda kaça geldi? Endeks dört bin dört yüz küsürlere kadar geldi ve ne dedim? Artık borsadan korkmuyoruz. Herkes satarken biz alıyoruz diyerekten beş bin dört yüz elli, beş bin beş yüz, pardon dört bin dört yüz elli, dört bin beş yüz aralığında biz toplamaya başladık. Herkesin e, gidecek altı bine gidecek dediği yerlerden şu anda bazı hisselere baktığımız zaman o endeksin beş bin üç yüz seviyelerindeki fiyatlarının şu anda nereden baksak yüzde otuz kırk, bazıları elli altmış aşağıya gelmişler. Biz artık buradan alıyoruz. Alıma da devam ediyoruz dedim. Borsadan da korkmuyoruz. Şimdi videomuzun konusuna gelelim. Şimdi dolar ne olur? E, altının durumu nedir? Ve şu anda borsaya devam mı edelim? Sürprizlerle karşılaşabilir miyiz? E, nakitteysek şu anda hangi hisselerde yoğunlaşalım gibi veya hissedeysek yüzde yüz ne yapalım gibi sizlere bazı bilgileri paylaşacağım. Videomuzu özellikle kısa tutmaya dikkat ediyorum. Arkadaşlar artık biliyorsunuz bir seçimimiz var yarın. Bu seçim belirsizliği en azından ortadan kalkıyor.
Seçim belirsizliği kalktıktan sonra artık her şey güllük gülistanlık bitti, artık tamam gideceğiz anlamı taşımaz. Çünkü bizim artık iç borcumuz çok fazla. Yakında işte ne olacak? Memur zammı olacak. Ee, deprem yardımları artıyor. E Y T ödemeleri hızlanacak gibi birçok birçok yerde para yine akmaya devam edecek ve Merkez Bankası ilk defa yıllardan beri sonra ilk defa eksilere düştüğü söyleniyor. Eksilere altmış bir milyar dolar gibi bir ekside olduğu söyleniyor. Enflasyon bence yükselmeye devam edecek. Yani bir miktar geri çekilebilir ama öyle hızlı bir geri çekilme olacağını pek tahmin etmiyorum. Ee, yani bize e, Merkez Bankası'na çok acil veya Türkiye'ye diyeyim, Merkez Bankası da olabilir, Türkiye'de olabilir. Yani bize çok acil seksen milyar dolar lazım olduğunu araştırdım. Bize bu seksen milyar dolar acil olarak Türkiye'ye sıcak para halinde gelirse ben ortalığın en azından biraz durulacağını ve düzeleceğini düşünüyorum. Bazı kaynaklardan, bazı kaynaklardan yani iki tane alternatif var. İşte e, Cumhur İttifakı mı kazanacak, Millet İttifakı mı kazanacak? Millet İttifakı kazandığı zaman üç yüz milyar do- dolar say, e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu getireceğini söylüyor. Kaynak nedir bilmiyorum. E, Cumhurbaşkanı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan da e, bazı yerlerden para geldiğini ve hala da geleceğini geçenki iki gün önceki canlı yayında televizyonda izledik. Bence bu da işte Katar gibi veya ona benzer yerlerden geleceğini tahmin ediyoruz. Yani bir müddet feraha kavuşacağımız e, günler gözüküyor. Ama bir müddet. Bu uzun soluklu olur mu onu tam bilemiyorum. Çünkü yeni gelecek hükümet ister istemez bir sıkı, sıkı ekonomi politikası uygulamak zorunda. Bu kadar paralar dağıtıldı. Bu kadar Türkiye'nin başına felaket geldi. Elbette bunun cezasını çekeceğiz. Çekeceğiz. Kemerimizi sıklaştırırız. Bir, e, kemerimize bir delik daha mı açarız? Veya bir ekonomik sıkıntılar olacak. Ama ben bunların da zamanla aşılacağını düşünüyorum. Bu arada bu e, seçimden sonra hemen borsaya geçelim konumuz çünkü borsa. <coughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, borsa cuma günü biz geçen haftalardan beri sert düşüşler aldık, sert düşüşlerle satış dedik ve düşüşlerde aldık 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 ve şu anda cuma günü de e, biliyorsunuz arkadaşlar benim de bir WhatsApp grubumuz var. Çevremizdeki arkadaşlara da bildiriyoruz. Twitter'dan da tweet atıyoruz. Arkadaşlar saat üç, üç buçuk gibi dedim ki arkadaşlar bu endekste hareket devam ediyor. Alım genele yayılmış gözüküyor. Artık borsaya yüzde seksen doksan girilebilir. BIST otuz elli sağlam gördüğümüz hisselere diyerekten söyledik.
Peki biz şimdi borsadaysak ne yapalım? Ben borsadaysak bir müddet daha beklemenin taraftarıyım. Ben endeksimizin e, yukarı aşağı hareketleri yapacağını, hangi hükümet kazanırsa kazansın bir kabine kurulacak, bakanlar atanacak, şu olacak, bu olacak. Bunun bir beklentisi yine olacak. Yani seçim belirsizliği bitecek ama yine beklentiler olacak. Bir belirsizlik yine olacak. Ekonominin başına kim gelecek? Savunma sanayinin başına kim gelecek? İşte gümrük e, bilmem neyin başına kim geçecek? E, Sağlık Bakanı kim olacak? İşte şundan mı olacak, bundan mı olacak falan gibi çeşitli belirsizliklerde ekonomi başı özellikle kim gelecek gibi belirsizlik olacağını düşünüyorum. Ama ben yine borsada bir yatay, doların çok yukarı gideceği söyleniyor. Ben fazla onlara inanmıyorum. Yani yirmi iki yirmi üç zaten serbest piyasada yirmi bir yirmi ikilerden dolar satılıyor. Yani yirmi üç belki yirmi dörtlere gelebilir ama oradan sonra stabil bir şekilde kalıp tekrar yirmi yirmilere doğru bir aşağıya geleceğini düşünüyorum. Altına gelince ben altında yukarı asla bir hareket beklemiyorum. Altın fiyatları bir yukarı sıçrama yapıp malı boşaltıp ondan sonra aşağıya geleceğini düşünüyorum. Gram altının ben bin yüz elli bin iki yüz aralığına oturacağını düşünüyorum. Onu da özellikle belirteyim. Borsamızı hemen bir grafikle bakalım. Borsamız ne olur ve ne yapmalıyız gibi hemen hareketleri yapıp ondan sonra videomuzu sonlandırıp hisseleri söyleyeceğiz. Evet, şöyle baktığımız zaman bu dört saatlik grafik, ben dört saatlik grafikte daha isabetli, daha garantili oluyor. Onun için dört saatliğe bakıyorum. M A C D'ye baktığımız zaman arkadaşlar M A C D'de bir yukarı dönüş var ve sıfırın üzerine attı özellikle dört saatlikte. Yani e, bir para girişinin olduğunu gö- görüyoruz. dört bin beş yüz seksen seviyesinden bir kapanış yaptık. dört bin beş yüz seksen altı, beş yüz seksen, yani dört bin beş yüz seksen seviyesi önemli bir yerdi. Oranın üzerine attı. Şimdi alttaki bizim destek noktalarımız sırasıyla dört saatlikte çizdim arkadaşlar. dört bin dört yüz seksen bir alt destek, onun altı dört bin dört yüz üç ve dört bin üç yüz on seviyeleri önemli destekler olacaktır bizim borsada. Aşağıya geliş geldikleri zaman özellikle yavaş yavaş elimiz yüzde yüz şu anda borsada olmaktansa yani e, bir miktar kenarda paramız var ise, elinde para olanlar için söylüyorum. dört bin dört yüz seksen bir, dört bin dört yüz üç ve dört bin üç yüz on, yani bu aralıklara aşağılara doğru kaymalar olursa buralar alım için mükemmel fırsatlar oluşturur diye düşünüyorum. Ben önümüzdeki seçim olduktan sonra pazartesi ve salı günü yukarı aşağı sert hareketlerin olacağını ben e, işte Cumhur İttifakı'nın geldiğinde endeksimizin dört bin sekiz yüz seksen yediye kadar bir kısa vadede bir hareket yapacağını düşünüyorum. Bu da bize yaklaşık borsada yüzde altı, altı buçuk gibi bir hareket yapıp eğer dört bin sekiz yüz seksen yediyi aşarsa ilk test edeceğimiz yer arkadaşlar dört bin şey pardon beş bin iki yüz bir seviyesine kadar bir hareket olacağını düşünüyorum kısa vadede. Peki buradan borsaya girelim mi? Hayır. Buralardan borsaya girilmez.
girilmez. Tam tersine burada beş bin iki yüzlere geldiğinde buralardan bir miktar kar realizasyonu yapmak lazım diye düşünüyorum. beş bin iki yüz seviyesi aşılıp da üzerine yerleşirse belki pozisyonlar artırılabilir ama ben beş bin iki yüze kadar bir hareket ve kısa vadede dört bin sekiz yüz seksen yedi oranın üzerindeki hareket bizi beş bin iki yüz bire kadar götürebilir. beş bin iki yüz birden sonra bir miktar satış yapmamız, yani portföyümüzün yüzde otuz kırklık kısmını satarak bir miktar beklemenin daha uygun olduğunu düşünüyorum. Bunu özellikle sizlere belirteyim. Aşağıda da dediğim gibi dört bin dört yüz seksen bir, dört bin dört yüz üç ve dört bin üç yüz on aralığına gelmesi alım için mükemmel fırsatlar olacaktır. Mükemmel. Bunu özellikle belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz her zaman borsadan ne zaman çıkacağını size Türkiye'de sadece söyleyen benim. İddia ediyorum. dört beş bin üç yüz yetmiş beş seviyesine geldiğinde ben satıyorum çıkıyorum borsadan dedim. Ben başka göremedim YouTube'da. Belki vardır ama bana da denk gelmemiş olabilir. Endeks bin sekiz yüz olacak dediğimde bana gülmüşlerdi. bin sekiz yüzden iki bin beş yüz ve beş bin olacak dediğimde bana gülmüşlerdi. Alıma devam ediyoruz dediğimde yine gülmüşler. Ve hakaret ettiler bana. Endeks git gel yapabilir. Dalgalı süreçler olabilir. Aşağı yukarı gidişler bizi tedirgin etmesin. Etmesin. Eğer ederse borsadan para kazanamazsın. Borsada sakin kalmak, stres yapmamak sana her zaman para kazandırır. Bunu unutmayın. Peki hangi hisselere yoğunlaşmak lazım? Onu özellikle belirteyim. Yani Cumhur İttifakı'nın kazanması durumunda normal pozisyonlarda e, takip edilebilir. BIST otuz ve elli diyorum, her zaman da söylüyorum. İşte ulaşım sektörü, e, iletişim sektörü, e, G Y O'larda ve çimento sektörlerinde ben hareket bekliyorum kısa vadede. Peki Cumhur İttifakı kazanmadı da Millet İttifakı kazandı. Ona baktığımız zaman banka ve holdinglerde müthiş bir patlama olacağını yukarı doğru düşünüyorum. Bunu takip edebilirsiniz. Yani bu, bu da yoğunlaşabiliriz. Bu iki platformda takip edebilirsiniz. Bundan sonra biliyorsunuz arkadaşlar e, pazartesinden itibaren artık her şey e, seçim belirsizliği bitti. Cuma günü de sert bir yükseliş yaptı ya, artık hisseler tavan tavan gidecekmiş şeyine düşmeyin. Mutlaka dalgalanmalar olur. Dalgalanmalarda, geri çekilmelerde alım yaparsak bizim için daha karlı olur. Yani bir hisse yüzde altı yedi gittiği zaman almak değil de bir hisse işte gitmemiş, yerinde saymış, hepsi gitmiş, yerinde saymış, sağlam güçlü gördüğümüz hisselerden almak bize her zaman para kazandırır. Bunu da asla unutmayın. Bana ulaşabilirsiniz. Ben sizin içinden gelmiş biriyim dedim. Yani ben bana her zaman ulaşabilirsiniz. Yani hemen şuraya da yazayım arkadaşlar. Bana bana Instagram'dan, Telegram, şey Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Bak benim adresim arkadaşlar. Bak şurada bir yazı yazalım.
Yani şuraya yazıyorum. Mesela Instagram değil mi arkadaş? Instagram. Instagram'dan bana ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar borsa Resul altı borsa altı Resul. Resul alt borsa mıydı? İnanın ki ben de unuttum. Resul alt borsa mıydı? Borsa alt Resul muydu? Yani Twitter'dan borsa kapısı Resul. Borsa kapısı Resul yazdığınız zaman bana her zaman Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Buradan da Resul alt tire borsa Instagram adresim. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Twitter, Twitter, Twitter'dan da borsa kapısı Resul. Yani e, Twitter'da yedi bine yakın, e, altı bin beş yüz yedi bine yakın takipçim. E, Instagram'dan da beş bin civarında bir takipçim var. Adıma sahte hesap açanlar var. Onlara asla inanmayın, inanmayın. Bunu asla inanmayın. Adıma sahte Telegram hesapları açılmış. Benim Telegram grubum yok. Ee, Instagram ve Twitter'da takipçilerimde söyledim. Asla ve asla videolarımın altına ben WhatsApp numaramı yazmıyorum. Sahtekarın biri bana buradan ulaşın, ben size yardımcı olayım, izlediğiniz için teşekkürler falan filan yazan biri var. Ona asla itibar etmeyin. Suç duyurusunda bulunup siz de şikayet edin. O kişi ben değilim. Hiçbir videomun altına WhatsApp numaramı asla ve asla belirtmiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Pazartesi, salı biraz dikkatli olalım. Twitter'ım, Twitter'dan da takip edin. Güncel gelişmeleri oradan da atıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.